Can, Cihan baksana bir dakika. Hayırdır? Cihan biraz borcun birikti de artık kapatsak diyorum. İyi ama benim sana ne borcum var ki? Bir yanlışlık olmasın. Senin değil tabii babanın. Babamın mı? Evet. Haberin yok mu? Ee... Vallahi Valla birader ben senin haberin var diye var. Gel bak istersen. Kaç tane oldu baksana. Şarap iki şişe. Bira var. Rakı da. Çerez meraz da almış. Sigaralar zaten sürüsüne bereket. Baba. Toplam 110 milyon. Şey, bunu haftaya ödeyeyim. Olur mu? Olur tabii. Seni tanırım. Ama gecikmesin olur mu? Tamam. Merak etme sen. Sağ ol Yarcıhan. Kusura bakma artık. <laughs> çöl gibi be. Bir damla bir şey olmaz mı lan bu evde? Saklıyor benden Ferit. İt. benden saklıyor. Koklatmıyor lan. Öz babası burada heder olmuş. Umrunda mı sıfır? Ah, ah, ulan ah. Neredesin lan sen? Geldim işte baba. İşten hep bu saatte çıkmıyor muyum ben? Maval okuma lan bana. Ne oldu baba? Neye bozuldun? Neye mi bozuldum? Neye bozuldum? Ne bu be? Baban köpek kapatır gibi kapatıp gidiyorsun. Hiçbir alt yok lan bu evde. E çık sen de baba. Hava al, dolaş. Kesme. Ne dolaşacakmışım? İçecek mi bulamadın? Evet lan ne var bunda? Bana bak bu mevzu açıldığında her zaman böyle yapıyorsun uyuz oluyorum bak. Ne yapıyorum ki baba? Bana cigaraya yeni başlamış talebe muamelesi çekme. Anladın mı? Başıma kalkma her defasında. Verdiğin üç kuruş şarap parası be. Ben ne kazanıyorum ki baba? Evi zor döndürüyoruz zaten. Kes lan. O senin salaklığından ileri geliyor. Raconu bilmiyorsun raconu. Baba. Ha. Büfeci Nevzat çağırdı gelirken. Ee? Çok borç yapmışsın baba. Bu ay kirayı veremeyebiliriz. Fazladan yazmıştır o Elif. Hayır baba. Bu kaçıncı? Hep aynı şey yapıyorsun. lan! Gittikçe batıyoruz baba. Gittikçe. Sana sus dedim. Nevrim döndü zaten. Ben nasıl? Sana sus dedim. Git bana içecek bir şeyler al. bana şarap al şarap Alo. Kızma lan bana. Babanın vurduğu yerde gül biter. Gül. Bizim peder nasıl döverdi? Nasıl? Ey babam ey. Ula kaçacak deli karardık be. Bir keresinde. Kim acaba? Baban nerede aslanım? Evde ama İyi ya ifadesini bir alalım şu İzmir çocuğunun. Otur lan. Babam yaşında adamsın. Şu düştüğün komediye bak be. Hoş geldin Mestan Bey. Hoş gelmedik pek. Ee, oda'na git. A ama odana git dedim. Gitmem, hayır. Sözlendirmiş. Çocuk senden delikanlı be. En azından seninki paçavra da olsa babasının arkasında duruyor. Siz neden? Sus aslanım. Sus da bu tulatı uzatmadan işimize bakalım. Şimdi durmuş efendi. Bana tas tamam 750 milyon ana para. 150'si de gecikme zammı. 900 gayme borcum var. Vallahi ödeyeceğim Mestan Bey. Biraz... Kes lan. Oğlun getirmese 3 milyonluk şarabı bile bulamayacaksın. Bir de öderim diyorsun. Ne borcu bu baba? Boş ver aslanım. Kumara nasıl ziflendiyse öylece ödesin. Sen yorma kafanı. Kumar mı? Dilan suç dedim. Tamam ulan. Biz gidince tartışırsınız. Şimdi durmuş efendi. Bu para benim elimin kiri. Ben bunu bahşiş diye masaya atarım. Ama benim namım bahis mevzu olunca adamın ciğerini sökerim. O yüzden ödeyeceksin. Anladın mı? Ödeyeceksin. Tamam tamam. Sana üç gün. Yoksa dördüncü günün gecesi bir yanında münker bir yanında nekir. Allah yardımcın olsun. <laughs> Hadi gidelim. Eyvallah aslanım. Ocağına düştün muhtar. Üç gün sonra ameliyata girecek çocuk. İyi de Zarife teyze. Bunun tapusu var noteri var. Nasıl yetiştiririm ben? Vekaletin var sende Ahmet oğlum. Gözünü seveyim. Üçe beşe bakma sat. Şu parayı yolla. Elimden geleni yaparım Zarife teyze. O çocuğa ben de üzülüyorum vallahi. Eğer elde avuçta olsa sana tarlamı sattırırdık. Ama ne ilersin işte. Sağ ol oğlum. Sen hayırlısıyla satıver baba toprağını. Şu yavruyu kurtaralım. Ne olur. Tamam teyze. Elimden geleni yapacağım. Sağ ol oğlum. Hadi tuttuğun altın olsun inşallah. Aman nazarlar değmesin kızıma. Bitti mi dersin. Kiminle konuşuyordun babaanne? Köyden biriyle konuşuyordum. Artık tamam kızım. Parayı buluyoruz. Muhtar yarın öbür gün gönderir parayı. Topraklarını mı satıyorsun babaanne? Aman kızım. Toprak dediğinde toprak olsa. Üç beş dönüm kıraç dağ başı. Ama babaanne. Sen hep özlemle anlatırsın onları. Baba toprağa dersin. Senden kıymetli mi kızım? Tek sen iyileş. Sen kurtul şu illetten. Bugün hiç bayılmadım babaanne hiç. Canım benim yavrum. Kurtulacaksın Merve. Kurtulacaksın yavrum. Para. nerede bulunur? Tüh ben seni. <laughs> Tabii ya. Bulsun belediye. Şşşt. Şş. Can. Baba. <laughs> Baba ne işin var burada? Bırak lan peşrevi. Bak ne diyeceğim. Şu parayı patronundan alsana sen. Hangi parayı? Delirtme lan adamı. Benim borcum var yani ya Mestan Ergenesi'ne. He. Ama baba çok para o. Biliyoruz. Benim aylığımın üç katı baba. Patron dünyada vermez. Lan ne cevşek verirsin be. İstesen hele. Vermez baba. Tanırım ben onu. Kes lan sümsük. Bu meseleyi çözeceğiz. Sen çözeceksin. Yoksa canını okurum senin. Baba bunu akşam konuşsak. Ne konuşacağız be? Parayı alsan iyi olur. Yoksa evladım filan demem benzetirim. Alırım şişeyi elime şuraya gelir basarım Naray'ı. Ondan sonra zor çalışırsın burada. Ne demek vermedi lan? Manyak mısın sen? İsteseydin yalvarsaydın ağlasaydın. Hüdük nasıl vermedi? Vermedi işte baba. İstedim. Aptal aptalsın sen aptal. Baba... Beni öldürtmek mi istiyorsun sen ha? Öldürtmek mi? Baba sen de niye kumar oynarsın ki? Sana sormadık. Sormadık sana. Sen kim oluyorsun lan kim? Bir çaresi var Cihan, bir çaresi var. Şu yaşlı baban için yaparsın değil mi bunu? Çok basit, herkes yapıyor. Nice kalın kafalı bu işten ekmek yiyor. Nedir? Çok basit, çok. Çıkacaksın sokağa. Dizlerinin feri kaçmış. Böyle çantasına sıkı sıkı sarılmış bir hatun kestireceksin gözüne. Ve... Ve? Çantayı kaptığın gibi pır. Bu kadar basit işte. Kapkaç mı? Her ne alsa en temiz iş. Olmaz, yapamam ben bunu. Yaparsın, eşek gibi yapacaksın. Hayır. Akıllı ol azıcık. Yoksa işi de unut, evi de unut ve ve o kızı da unut. Şebnemi karıştırma baba. Vallahi yapmazsan öyle bir karıştırırım ki. Rezil ederim seni, rezil! Yarın bu iş bitecek, anladın mı? Bitecek! Merve yat artık kızım geç oldu. Tamam babaanne. Hadi bakalım uyku vakti geldi. Merve yattın mı kızım? Merve. Ah! Merve. Kızım ah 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 anasız babasız meleğim ah. dayan kızım dayan dayan yavrum iki gün daha üç gün daha yavrum ah canım benim ah. Bekle. Birlikte gidiyoruz. Nereye? Şu işi halledeceğiz. Kalın kafalı herif. Ama ben işe... Bana bak. Şu parayı aşılmazsan işi de unut. Aşı da unut evi de. Hatta o çıt kırıldım yavukluğunu da unut. Anladın mı? Unut. Ben bunu yapamam. Eşek gibi yapacaksın. Eşek gibi. Düş önüme. Bugün, bugün çok önemli kızım. Artık kurtulacaksın inşallah. Gidip muhtarın gönderdiği parayı çekelim. Oradan doğru hastaneye gider. Ameliyat gününü alırız. Canım yanar mı babaanne? Hayır kızım hayır. Aslan gibi olacaksın inşallah. Doktor beye de diyeceğiz ki... ...bak biz parayı tas tamam bulduk. Ne lazımsa yap diyeceğiz. Sen de orada olacaksın değil mi babaanne? Elbette kızım elbette. Hep yanındayım Merve'm benim. Kınalı kızım. Hep yanındayım seni. Hadi artık geç kalmayalım. Banka açılmıştır ya. Bir bank önüne gitmeli. Para çekip çıkan birini kestiriz gözümüze. Sonra binersin ensesine. Hadi. Aha işte orada. Kalıbın basarım o çanta dolu. Kim? Hangisi? Şuradaki. Çocuğunu elinden tutmuş. Bak nasıl sıkı sıkıya sarılmış çantaya. Çaktı mı köfteyi? Şimdi işi bitir. Kirişi kır, sonra evde buluşuruz. Hadi fırla. Koş dedim kaybolacak kadın. Baba. Hadi lan hadi. Ah, çantam! Ah, paralarım, paralarım, yardım edin ne olur. Ay, ay, ay. Aferin atara, ulan akbaba gibi indin karın üstüne be, helal sana. Ver bakayım şunu. bak. Ulan biz hamsiye çıktık. Kefal takıldı be. Burada neredeyse iki milyar var. İki milyar. Bana bak. Yak onların hepsini. İpucu falan kalmasın. Yok et hepsini. Ben bunu ıslatırım şimdi. 12, 13, 14, 15, 16. 17. Şunu içtezi. Sakin ol biraz. Nasıl sakin olur mu oğlum? Yavrumun hayat parasıydı o can parasıydı. Ben ne satar ne savarım da bulurum o parayı. Of <laughs> oh, yavrum of. Oh. Teyze elimizden geleni yapacağız ama bu iş o kadar yayıldı ki maalesef önünü alamıyoruz. Keşke canımı alsalardı. Keşke ekmeğimi çalsalardı. Yavrumun doktor parasına dokunmasalardı. Şu şarapçıya bir uğrayalım bakalım. Durmuş'a. Peki abi. Parayı getirmedi değil mi? Hayır abi. Hadi. Um... Mm. Nasılsın aslanım? Durmuş efendi. Sen gelmedin biz gelelim dedik. E, hoş geldiniz Mestan Bey. Niye zahmet ettiniz? Kes lan tıraşı. Niye getirmedin parayı ha? Ne yapayım ben şimdi seni e, Ben de tam takdim edecektim Mestan Bey. Hazır paramız hazır. Para nerede? Bende. Versene lan parayı ne bekliyorsun? Vermeyeceğim. Ulan şimdi sen... Ağır ol be ağır ol. Geri dur şöyle. Niye vermiyorsun aslanım? Çünkü bu para bizim değil. Kimin peki? Bir yaşlı kadının. Torunu da vardı. Çaldınız mı? Evet. Peki nereye götürüyorsun şimdi bu parayı? Sahibine vereceğim. İyi düşündün mü? Evet. <laughs> Vallahi ben sana mani olmam. Ama baban olacak bu zurnaya iki delik de ben açarım bilmiş ol. Git öyle esaslanın hadi. Seni aptal seni. <laughs> ne yapıyorsun sen? Beni öldürecekler. Öldürecekler beni. Öldürecekler. Cihal. Gitme. Ne olur oğlum gitme. şey benim çantanızı getirdim. Sen evet. Çantanızı ben çaldım. Ama ama getirdim. Paranız tamam. Diğer eşyalarınız da. Çantanız biraz yırtıldı ama ben şey alın işte. Hepsi bu poşette. İyi ama bu. Bana hakkınızı helal etmenizi dilerim. Sadece ben gidip teslim olacağım zaten. Ama siz siz helal edin hakkınızı. O hasta mı? Evet ama iyileşecek inşallah. Onun için dua edeceğim. Lütfen beni affedin. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.